Hepimizin bildiği tespiti belki de ondan öğrendik. Ama diyor ki Çanakkale Savaşı milli mücadelenin kapısıdır. Çanakkale Savaşı olmasaydı biz milli mücadeleyi yapamayabilirdik. Kazanmayı bırakın, yapamayabilirdik diyor. Bu nedenle Çanakkale Savaşı milli mücadelenin mihenk taşı, dönüm noktası ve altyapısını oluşturmuştur diyor. Bir konuya Enver Paşa ile ilgili önemli yorumları var. İttihat ve Terakkiciler Turancıydı diyor. Bir Turancı olarak bunu söylüyor tabii. Turancıydı biliyoruz diyor. Ancak onların Turancılık anlayışı farklıydı diyor. Onların Turancılık anlayışı İslam'la, İslamcılıkla bütünleşmiş bir Turancılıktı diyor. Yani içinde diyor bizim anladığımız manada değil, aslında diyor böyle İslamcılık mı, Turancılık mı yapalım arasında gelgitleri oldu. O yüzden de diyor başarılı olamadılar onlar diyor. Yani Mustafa Kemal'in başarısından bahsederken onların başarısızlığını da burada söylüyor. Diyor ki en önemli cümlelerden birisi değerli arkadaşlar. Atatürk diyor bu Kürt meselesinde, Kürt ayrımcılığı konusunda Atatürk diyor Milli Eğitim Bakanlığı'na Vasıf Çınar'ı getirdi ve İstiklal mahkemelerine de diyor neydi o adamın Ali Saip Ursavaş'ı getirdi. Bunun ikisi de Kürttür diyor. Ancak diyor bu kişilerin asla bir Kürtlük meselesi, Türklüğün dışında bir davalar hiç olmamıştır diyor. Zaten diyor olamazdı da, bu cümle çok ilginç. Mustafa Kemal diyor öyle bir Türklük dehşeti saçmıştı ki diyor. O dehşetin dışına o dönemde çıkabilmek mümkün değildi zaten diyor. Bu nedenle diyor o kişiler diyor bu isyanlarda da diyor çok ciddi kan akıttılar. Bunu da rahatça yapabildiler diyor.